Merhaba arkadaşlar, bu videoda Anker markasının Soundcore Vortex isimli kulaklığını kutudan çıkartıp kısaca özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle kutunun etrafını inceleyerek işe başlayalım. Gördüğünüz gibi bu kulaklığımız Bluetooth bir kulaklık, aynı zamanda kablo aracılığıyla da cihazlarımıza bağlayarak çalıştırmak mümkün. Bununla birlikte kablosuz kullanımda bize yirmi saate kadar kullanım olanağı sunuyor tek şarjda ve bunu gerçekten başarıyla sağlıyor bize. Onun dışında kulaklığımızın bir diğer önemli özelliği kulaklık pedleri. Bu pedlerde memory foam özelliği var ve bu kullanıcı için inanılmaz derecede rahatlık ve konfor sunuyor. Onun dışında kutudan bize neler çıkacağından bahsedilmiş. Kulaklık, taşıma çantası, A U X kablosu ve U S B kablo. İsterseniz kulaklığımızı kutudan çıkartalım. Evet, şu şekilde Soundcore ibaresinin yer aldığı bir taşıma çantasıyla geliyor bize. Taşıma çantasını açtığımızda, ki bu taşıma çantası gerçekten sağlam bir malzemeden yapılmış, seyahatlerde kullanıcıya kesinlikle kolaylık sağlayacaktır. Çantayı açtığımızda bizi iki adet kablo karşılıyor ki bunlardan bir tanesi U S B kablo, kulaklığı şarj etmemize yarıyor. Diğeri de A U X kablo, bu da kablo aracılığıyla bağlanmamızı sağlıyor. Şimdi kablo ile bağlanma kısmı özellikle PlayStation dört kullanıcıları için önemli. Çünkü kablosuz bağlantıda Play-, PlayStation dördünüz mikrofon desteği sunmuyor size. Evet, kulaklığınız bilgisayara bağlandığında kablosuz olarak bütün özelliklerinden faydalanabiliyorsunuz. Ancak PlayStation dört bu konuda size olanak tanımıyor. Televizyon, mobil cihazlar ve bilgisayarlarda problemsiz şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Ve şarj ettiğimizde evet yirmi saate kadar bize pil ömrü sunuyor kablosuz kullanımda. Evet, kulaklığı aldığımızda katlanabilir bir yapısı var gördüğünüz gibi, ki bu katlanabilir yapısı çanta içerisine sığması için ya da günlük kullanımınızda size yer açısından kolaylık sağlıyor. Bahsettiğim kulaklık pedleri gördüğünüz gibi deri bir yapısı var. Ancak kendi geliştirdikleri özellik doğrultusunda kullanıcının kulağına uygun bir yapıya bürünüyor kulak pedleri ve bu sayede size konfor sağlıyor. Kulaklıkta yer alan tuşlardan bahsedecek olursak güç tuşu ve ses açma kapama tuşu mevcut ki bu tuşlar bağladığınız cihaza göre çeşitli fonksiyonlar kazanıyor. Örneğin Gelen aramayı cevaplayabiliyorsunuz. Müzikleri ileri ya da geri alabiliyorsunuz. Bunun dışında klasik olarak cihazı açma kapamak için ya da ses artırıp azaltmak için kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kablolu bağlantı için girişimiz burada. Şu şekilde bir ucunu buraya takıp diğer ucu da kullanmak istediğiniz cihaza taktığınızda problemsiz olarak kullanabiliyorsunuz ki bu sayede mikrofon desteğini de alabiliyorsunuz. Onun dışında şurada gömülü bir girişimiz var. Bu kısımdan da cihazımızı şarj edebiliyoruz. Ayrıca gördüğünüz gibi kulaklık üzerinde herhangi bir mikrofon gözükmüyor ki bu benim için önemli bir detay. Gömülü bir mikrofonla geliyor kulaklığımız. Böylece ergonomik olarak ve görünüş olarak daha iyi bir yapı sunuyor bizlere. Kulaklık kesinlikle piyasadaki en iyi kulaklık değil ama fiyat performans odaklı baktığınızda tercih edilebilecek bir kulaklık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.